Evet arkadaşlar, videoyu kısa süreliğine bölüyorum. Arkadaşlar burada devreye siz giriyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek sağlamak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup kanala abone olun yanındaki zil butonuna tıklarsanız ve bildirimleri açarsanız ben videoyu ilk attığımda siz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bütün videolarımdan bildirim almak istiyorsanız. Bunu yapamayanlara bildirim sonradan geliyor. Her neyse yorumlara da yazabilirsiniz. Kalp atacağım arkadaşlar. Her neyse lafı uzatmadan videomuza geçelim.
Do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden mod serimizle beraber devam ediyoruz. Bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü modlarımız diyeyim daha doğrusu. Coffee Workshop yani içecek, kahve içecek modu arkadaşlar. Ve bir diğeri de XL Food mod. Yani bu videoda modumuz yiyecekler ve içecekler olacak arkadaşlar, kısaca kısas. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz Coffee Workshop 1.2 versiyonunu, yani buradaki 1.12 son versiyonunu indiriyorsunuz. Gördüğünüz üzere 5 saniye içinde indirilecektir yazıyor. İndiriliyor şu anda. Dediğim gibi Chrome kullananlar için şuraya saklaya da sil gelecektir. Saklaya basacaksınız. Böyle Opera kullananlar da arkadaşlar kaydete basacak. Buradan bir yer seçip kaydete basacak. Ben de masaüstü kaydetti. Kaydete bastım arkadaşlar ve direkt indim. Gördüğünüz üzere. Şimdi diğer modumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer modumuz XL Food dediğim gibi. Buradan da geliyoruz. Buradan 1.15.2 sürümü çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buradan en aşağıdan 1.12.2 sürümünü seçiyoruz arkadaşlar. Buradan indire basıyoruz. Ve 5 saniye içinde indirilecek yazıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Dediğim gibi Google Chrome kullananlar için şuradan saklaya da sil gelecektir. Saklaya basacaksınız. Benim gibi Opera kullananlar için de böyle bir şey gelecektir. Ben masa üstüne kaydediyorum. XL Food modu kaydet dedim arkadaşlar. Ve böyle de kaydetti arkadaşlar. Her neyse masa üstümüze geçelim. Evet arkadaşlar, masa üstümüze getirdikten sonra bunlara iki mod olacaktır zaten. Windows artı R tuşuna basarak, Windows tuşuna bir de R tuşuna basarak arkadaşlar böyle bir şey gelecektir. Buraya Shift artı 5'e basıp yüzde işaretini oluşturuyorsunuz ve App Data diyorsunuz ve yüzde bir işaretini bir daha oluşturuyorsunuz ve tamamı basıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Sonra geliyorsunuz buradan nokta Minecraft dosyasını buluyorsunuz. Bulduktan sonra arkadaşlar buradan Minecraft yani mods klasörünü buluyorsunuz arkadaşlar. Eğer mods klasörünüz yoksa dediğim gibi yeni bir klasör açıp ismini mods diye adlandırabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bu iki modu buraya atıyorsunuz dediğim gibi. Attıktan sonra işimiz burada bitiyor arkadaşlar.
Dediğim gibi işimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bunları attıktan sonra pencereyi kapat diyorsunuz ve işiniz bitiyor. Ve sonra arkadaşlar Forge modu daha var arkadaşlar. Forge'yi de indirmeniz lazım. Yeni geldiysen açıklama kısmındaki linkten Forge'yi de indirebilirsin. Her neyse Minecraft'ımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımıza geldikten sonra arkadaşlar buradan geliyoruz. Evet, Game Mode'ye giriyoruz. Game Mode 1. Game Mode'a geldikten sonra arkadaşlar burada iki tane şey olacaktır. Burada Cafe Workshop, yani bütün kafelerimiz, çeşitli şeylerimiz hepsi burada arkadaşlar. Macchiato falan. Buradan da arkadaşlar cheeseburgerimiz falan falan fişman. Yani enerji drinklerimiz de var arkadaşlar. MPT, yani bununla istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Speed enerji size 3 galiba size 3 şey hız 3 veriyor arkadaşlar 25 saniyede. Dur bir bakayım, içmeye çalışıyorum. İçebiliyoruz mu? Hayır. Dur bir bakalım arkadaşlar. Game mode'dan bir çıkalım. Bir içmeye çalışalım. Bakalım ne olacak. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar acele 3 veriyor. Hani bunda her şeyi kırabilirsiniz dediğim gibi. Bakın. Hani süper hero gibi falan oluyorsunuz arkadaşlar. Acele 3 ve hız veriyor. Burada da empty can oluyor arkadaşlar. Macchiato da var arkadaşlar burada. Bunu da arkadaşlar özellikler falan veriyor. Dediğim gibi kahvelerde çeşitli özellikler veriyor. Arkadaşlar aşağıda gördüğünüz üzere burada bir şey olacaktır. 3 ya da 4 defa açılıyor arkadaşlar. Bu sonrasında bitiyor gördüğünüz üzere. Bitti şu anda. Şu anda bitti. Evet. Burada da arkadaşlar aynı şey kılıcın darbesi gibi altında bir şey yani çıkıyor. O da böyle bitiyor arkadaşlar. Böyle de bir cheeseburgerimiz var. Acıkınca yiyebiliyoruz dediğim gibi. Her neyse. Diğer bakalım başka nelerimiz var arkadaşlar. Ki böyle kendinize kafe gibi bir yer açabilirsiniz arkadaşlarınızla oynuyorsanız. Kekler var arkadaşlar böyle. Bunları da teslim edebiliyorsunuz şunlarla birisine. Böyle de arkadaşlar işte yani sadece kafe değil arkadaşlar. Bir sürü yani çayımız da var. Falan fişman çaylar da var arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi bir sürü şey var. Sandviç var. Yani muffin, kek falan var. Dediğim gibi arkadaşlar yani bir sürü şey var arkadaşlar. Yani bu video galiba kısa olacak. Yani fazla tanıtamayacağım galiba bu modu. Evet arkadaşlar dediğim gibi yani bir sürü hani şey de var arkadaşlar. XL Food'da bira modu da var. Dediği kadarıyla galiba ya bulanıklık 2 veriyor galiba yanlış hatırlamasam. Dur bakalım. Bulanıklık 2 veriyor galiba yanlış okumadıysam. Evet. Dur bir süt içelim arkadaşlar. Bir dakika bir saniye. <laughs> Alalım abi şunlardan. Başka neyimiz var? Şundan tekrar alalım abi. Şunları bir içeyim.
Evet. Tamam gitsin arkadaşlar. Bunlar yüzünden de olmuyor olabilir yani dediğim gibi. Şimdi bir bira içelim. Bulanıklık 2 vermesi lazım. Aynen de bulanıklık 2 veriyor arkadaşlar. Yani sarhoş gibi olursunuz aynı. Yani 2-3 saniyeliğine veriyor bunu. Böyle de bira içme de voru var arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu modda bir sürü şey var arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu modda bir sürü şey var. Tekrar bir bakalım istiyorsanız. Sonra da videoyu yavaş yavaş bitirelim. Yani pek fazla mod tanıtılacak bir şey yok. Çünkü yiyecek falan var. Evet bu da şimdi ben sizlere bunları şey yapayım. Az önce bunun da bir tanesini içtik zaten. Arkadaşlar bu acele 3 veriyor. Bu regeneration veriyor 30 saniyelik. Artık bu nasıl bir şey veriyorsa. Still Energy Drink. Night Vision veriyor arkadaşlar. Yani gece görüşü veriyor. Invisibility, görünmezlik, bir de speed veriyormuş galiba. Bu iyiymiş bakalım. Strong Energy Drink yani güçlü enerji içeceği. Strength 2 veriyor. Fire Resistance 2. Ateş direnci 2. Bir de güç 2 veriyor arkadaşlar. 2 dakikalığına. Deneyelim.
Vay canına!
Yapalım abi. Şuradan şunu bir içelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 2 dakikalığına gece görüşü, hız ve görünmezlik veriyor. Dediğim gibi cidden çok güzel bir mod arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir de enerji drink yani 30 saniye yenilenme veriyor arkadaşlar. Yani aynı bir süper kahraman gibi şey yapabilirsiniz. Bir de şunu içtiniz mi arkadaşlar? Tam bir şey oluyorsunuz yani harbi. Şundan bakın bayağı bir acele veriyor yani. Acele 3 veriyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Neyse şunu da içelim bakalım. Strong Energy Drink. Bu da şey vermesi lazım. Bakıyorum. Kuvvet 2 ve ateş direnci 2 veriyor. Hani arkadaşlar dediğim gibi şu anda beni göremiyorsunuz. Lakin hemen şuradan bir game moda geçip videoyu yavaştan bitirelim arkadaşlar.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
Yani bu şekildeydi bu modumuzda arkadaşlar. Bunlar var. Dediğim gibi siz de bakarsınız artık. Sevdiğiniz bir şeyler varsa da yorumlara yazabilirsiniz dediğim gibi. Bakıyorum abi. Şuradan bir süt alalım. Ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzdan da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seriden daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.